Selam gençler, ben Elektrik Baturalp. Geçen merak ettim neden bana böyle diyorlar diye ve biraz araştırma yaptım. Ve görünüşe bakılırsa Nikola Tesla'nın annesiyim. Nikola Tesla'nın kim olduğunu bilmiyor musun? Ezik! Ben onun hakkında bir video izledim ve artık Einstein'ım. Teşekkürler New Sting. Tesla 1857'de Avusturya Macaristan'da Smiljan köyünde doğdu. 5 yaşındayken kardeşi attan düşerek ölmüş ve 5 yaşındaki Tesla'ya travma yaşatmıştı. Ve şizofreniymiş. Halüsinasyonlar görüyormuş. Eidetik hafızası varmış. Eidetik hafıza daha yaygın fotoğrafik bellek olanlardan bir görüntü yanlış bir kez gördükten sonra kısaca gördüğü şeyleri aklında tutabiliyormuş. Tesla'nın babası papazmış ve oğlunun da papaz olmasını istiyormuş. Fakat Elsa hastalığa yakalanıp neredeyse öldüğünde mühendis olmasına izin vermiş. Oğlunu Graz Üniversitesi'ne yollamış. Burada ilk başta bayağı iyiymiş fakat sonlarına doğru kumar bağımlısı olduğu için okulu hiç bitiremeden ayrıldı. Budapeşte'ye gidip burada elektrikçilik yaptı ve bir parkta yürürken alternatif akım kullanarak elektrik yapımını düşündü. Çok takılmayın, birazdan geleceğim ne olduğuna. 1882'de Thomas Edison'ın şirketinin Paris partında çalışmaya başladı. İlk olarak ışık falan kuruyordu ama patronu onun yeteneğini gördü ve ona daha önemli işler yaptırmaya başladı. Mesela motor dizaynlamak gibi. En sonunda patronu onu Edison'ı New York partına gönderdi. Ve telsizin mükemmel şansıyla birlikte yolda parası çalındığı için New York'a 42 sent ile geldi. Ve Edison'la tanıştı. İlk başta Tesla onu bayağı havalı buluyordu ve Edison'a Tesla'yı bayağı övüyordu. Ama sonra birinci akım savaşları başladı. Direkt akım elektriğin sadece bir yönde olması, alternatif akım elektriğin yön değiştirmesi. Ardından bla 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 alternatif akım daha uzun mesafelere elektrik yollamayı sağlar. Ve bu yüzden AC, alternatif akım, ev gibi şeyleri çalıştırırken DC, direkt akım, el fenerleri gibi şeyleri çalıştırır. Hem Edison hem de Telaş akıllı adamlardı fakat Tesla'da çok ticari zeka yoktu. Edison Tefal'in AC'yi desteklemesini pek sevmiyordu çünkü DC ile bir sürü patenti vardı ve AC'yi desteklemek Edison'ın satışlarını düşürürdü. Biraz kavgadan sonra telefon işinden çıktı ve kendi şirketini kurdu. Ve şirketi battı. Kuyu kazma işine girdi. Şu anki Tesla arabada çalıştıran motorun ilk versiyonunu icat etti. George Westinghouse diye biri bunu gördü ve tilkiyle Edison'a kapışacak AC odaklı bir şirket açtılar. Ve Tesla Westinghouse'a motorunu lisanslayıp AC jeneratörü yaptılar. Edison ne oluyor lan dedi ve AC'ye karşı propaganda yapmaya başladı. Edison elektrikli sanayinin yapımına para verdi ve AC'nin ne kadar tehlikeli olduğunu söyledi. Ardından bir fili elektrikleyerek öldürdükleri bir film yayınladılar. Sırf AC'yi kötü göstermek için. Hocam sakin ol. Tüm bunlara rağmen Texas ve Westinghouse Edison'ı yendi. Chicago'da büyük bir Kristof Kolomb etkinliğini ışıklandırmada daha iyi bir fiyat vererek Edison'u yendiler ve büyük bir reklam oldu onlar için. Ardından Niagara Şelalelerinde AC elektrik oluşturan bir baraj yaptılar ve acayip tuttu. Ardından bla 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 Edison akım savaşlarını kaybetti. Ezik! Ve DC çoğunlukla kullanılan şekilde. Fakat bu savaş Westinghouse'un şirketini borçlu bıraktı. Ve Westinghouse Tesla'ya gitti ve şöyle bir konuşmada bulundu.
Aga para kalmadı ya, esas fiyatını azaltır mısın? Kanka ne demek ya, para verme. Adamsın. Tesla artık bu hareketiyle Westinghouse'u kurtardı. Westinghouse ona teşekkür olarak 6 milyon dolar verdi ve Tesla artık bağımsızdı. Ardından Tesla New York'ta bir sürü yeni laboratuvarlar açtı. Ve bir sürü de yeni icatlar buldu. 300'den fazla patenti vardı. X-ray teknolojisinin ilk versiyonunu buldu. Neon ışıklarının ilk versiyonunu buldu. Ardından Tesla bobini. Ve radyo ile ilgili araştırma yaparken laboratuvarı yandı. Bir sürü emeği boşa gitti ama 2 yıl sonra patentini aldı. Sonra İtalyan adam Guglielmo Marconi, Tesla yalancı, ben radyoyu icat ettim dedi ve Nobel ödülünü aldı. Tim'in pizza ne diyorsun dedi. Marconi'ye dava açtı ve Tesla öldükten sonra davayı Tesla kazandı. Ardından Tesla kablosuz mesajlaşma girişimine başladı ama yeterli para toplayamadı ve kendi parasını harcadı. Ve borçlara girdi. Ardından Westinghouse ile anlaşma yaptı ve Westinghouse şirketi ona otel odası kiraladı. Son yıllarında New York otelde hiç kira ödememesine rağmen borç içinde öldü. Bu hikayeye 10 üzerinden 6 veriyorum. Evet, oğluma 6 verdim. Hadi görüşürüz.